Değirmenden hepinize merhabalar. Yepyeni, dop dolu, capcanlı ve heyecanlı programlarla karşınızdayız. Programımızın adı Acayip Şeyler. Peki ne gibi acayiplikler? Yeryüzünde karşılaştığımız bütün acayiplikleri, hani belki hepsi olmasa da en azından bizim karşılaştıklarımızı burada sizlere nakletmeye çalışacağız. Umarım kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmazsınız. <laughs> Oldu mu? Ya bak abi bir şey anlatıyoruz, bir durun ya. Biraz zor olacak ama <laughs> konumuz neydi? <laughs> Çok güçlendik mi dedim? Ya abi daha ne acayiplik olsun. Evet, ilk acayipliğimiz aslında normal bir şey. Yani yeni normallerle eski normallerin mücadelesi. Nedir bu mesele? Dünya tam 7 aydır bir mesele üzerine yoğunlaşmış durumda. Herkes aynı şeyi konuşuyor. Kendi sonundan ziyade dünyanın sonunu merak eden ve çeşitli komplo teorileri üreten insanlar da bunu konuşuyor. Dijital ve küresel dünyada avcılık ve toplayıcılıkla hayatını devam ettiren Amazon kabilelerinin de meseleye dahil olmasıyla birlikte dünya uzun bir aradan sonra ilk defa aynı dertten muzdarip. Evet, bu başarının sırrı Covid-19. Namı diğer korona. Korona tüm insanlar için bir milat olup tarihi koronadan önce, koronadan sonra diye ayırabilecek güce ulaşmış durumda şu an. Biz tam 7 aydır, belki daha fazla hayatın normalleşmesini beklerken korona ile birlikte hayatımıza yeni normaller girdi. Yani eski normaller yerini yeni normallere bıraktı. Yeni normallerin eski normallere dönmesi için bizim yeni normallere alışmamız gerekiyor. Fakat yeni normallerin bize normalleşmesi için de biraz süre gerekiyor. Biliyorum çok normal.
Abi cümleyi tekrarlayabilir misin?
<laughs> Biraz zor olacak ama. <laughs> Evet, dedik ki 7 aydır korona ya bak abi bir şey anlatıyoruz, bir durun ya. Dedik ki 7 aydır koronadan dolayı biz hayatın normalleşmesini beklerken hayatımıza yeni normaller giriyor. Yeni normallerin yerini aldığı eski normallere tekrar kavuşmak için bizlerin yeni normallere ayak uydurmamız gerek. Oldu mu? Evet. Halen etkisini sürdüren koronadan korunmak çok elzem. Neden elzem? Çünkü korona gerçekten hayati bir tehlike arz ediyor. Koronadan korunmak için de bizim az önce bahsini edemediğimiz ya da etmeye çalıştığımız o yeni normallere ayak uydurmamız gerekiyor. Bu yeni normallerin 3 altın kuralı var. Nedir bu 3 altın kural? Maske, mesafe, ile alakalı bir şey bulamadık ama hijyen. Bu yeni normallerde biz iki şeye alışamadık. Maske ile mesafeye alışmakta çok güçlendik. Neden acaba? Bilmiyorum. Gelin birlikte bakalım.
Çok güçlendik derken.
Yani çok güçlendik mi dedim?
Evet.
<laughs> Maskeyle olan imtihanımız bayağı büyük. Evet, birazdan resimlerde göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bizler maskeyi herhalde çok sıcakkanlı insanlar olduğumuz için ağzımızı kapattıkları zaman, konuşamadığımız zaman, konuşmakta güçlük çektiğimiz zaman sanki ağzımızı kolibandıyla bantlıyorlar. O yüzden biz de farklı yollar arıyoruz. Şekilde görüldüğü gibi.
Maskeyi kafamıza takıyoruz. Ya da şekilde görüldüğü gibi maskeyi uyku gözlüğü olarak kullanıyoruz. Ya da maskeyi çenemize takıyoruz. Ya da kolumuza takıyoruz. Yani ağız ve burun dışında maskeyi bulabildiğimiz her yere takıyoruz.
Arka cebi unutmayın.
Bir de arka cep var, onu unuttuk. Arka cebi takıyoruz. Arka cebe takıyoruz. İkinci, hatta bu maskeyi bir netleştirelim. O kamu spotumuzu verelim en azından. Arkadaşlar, maskeyi eğer koronadan korunmak için takıyorsanız çeneye değil, göze değil, kafaya değil, kola hiç değil, ağzı ve burnu kapatacak şekilde yüzümüze takıyoruz. Anlaştık mı? Kamu spotu bitmiştir. Ve ikinci alışamadığımız mesafe.
Acayiplik neydi hocam?
Ya abi daha ne acayiplik olsun. <laughs> Adam kafasına maske takıyor, gözüne maske takıyor. Daha ne acayiplik olsun. <laughs> Evet, ikinci husus mesafe. Sosyal mesafe. Bana yaklaşma, bana yaklaşma. Ya arkadaş şu maskeyi doğru dürüst tak, az önce konuştuk. Neyse, konumuza dönelim. Evet, az önce görüldüğü gibi alışamadığımız diğer husus da mesafe. Biliyorum çok sıcakkanlı insanlarsınız arkadaşlar. Bizler de öyleyiz. Ve bundan dolayı mesafe, arkadaşlarla aramıza mesafe koyma noktasında güçlük çekiyoruz. Ama size bir müjdem var. Belediyeler bu konuda hizmeti ayağımıza getirdiler.
Belediyemizin bir hizmeti daha.
Parklarda, bahçelerde ve sahillerde bize daireler çizdiler. Fakat biz yine konuyu yanlış anladık. Dairenin içerisinde az kişiyle mesafeli oturmak varken dairenin dışında kalabalıklar çekirdek çitledi maalesef. Ve işin kötüsü ne biliyor musun? Muhtemelen o kalabalıktaki herkes koronadan dolayı mesafe kuralına uyulmadığı için tweet attı. Neyse, konumuza dönelim. Konumuz neydi? <laughs> Yani ben şunu anlayamadım. Ya belediye ayağına o kadar hizmet getirmiş. Denize sıfır dairede oturma imkanım var. Ya sen niye bu fırsatı tepiyorsun arkadaş? Twitter'da karşılaştığımız çok güzel bir tweetle meseleyi özetleyelim. Tweette aynen şu yazıyor. Sokakta insanlar akımlara ayrılmış durumda. Yeni normalciler, eski normalciler ve maskeyi çenelerine takan garipçiler. Az önceki arkadaş o garipçilerden herhalde. Sosyal medyada trend olan bu paylaşım yeni normallerle olan hukukumuzu çok güzel açıklamış durumda. Fakat bizler eski normalciler olarak yeni normallere ayak uydurma noktasında bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Zira eğer eski normallerin yeni normallerin yerini almasını istiyorsak eski normalciler olarak yeni normallere bir müddet ayak uydurmamız gerekiyor. Çok fazla normal kelimesi kullandım biliyorum. Kusura bakmayın. Evet, umarım eski normalciler olarak bir an önce yeni normalleri aşar, eski normallere kavuşuruz diyorum ve size güle güle diyorum.
Üçüncü kurala ne oldu onu unuttun herhalde.
Abi vallahi onda çok bir acayiplik yoktu yani. Hijyen, elhamdülillah Anadolu çocuğuyuz. Evet, gördüğünüz gibi kolonya hep var. Kolonyamız açılırsa tabii. <laughs> Bizler Anadolu çocuğuyuz. Eli yüzü abdestli çocuklarız. Gençleriz hamdolsun yani. Bizim hijyenle çok bir derdimiz yok abi. O yüzden acayip bir durumda yok arkadaşlar. Hadi görüşürüz.